Merhaba arkadaşlar, NötrGamers'tan herkese merhaba. Ben NötrGamers'tan Sefa. Ya Faruk da diyebilirsiniz. İlk videom kanal tanıtımı ve Minecraft. Minecraft'ta ne yapacağız? Bildiğiniz üzere Five Nights at Freddy's'i biliyorsunuzdur. Eğer bilmiyorsanız araştırmanızı isterim. Hatta onun videosunu çekeceğim. Five Nights at Freddy's 1 var. Five Nights at Freddy's 2 var. The Return to Freddy's diye de Five Nights var. Videosunu da çekerim ama şimdi Minecraft'ta bir tane Five Nights at Freddy's'in bir tane ama bir tane texture pack'i ile birlikte map'ini oynuyoruz. Oynamıyoruz. Ayrıca kayıtta sesim kötü gelebilir. Bebek gibi gelebilir. İşte normalde sesim böyle değil. Çünkü kayıtlarda ses her zaman yalan dolan çıkar. Evet arkadaşlar. Texture pack güzel olmuş dedim ben ama map o kadar da güzel olmamış. Ben adama dedim ki biraz daha gayret etseydin, biraz daha video yapmaya çalışsaydın, yani video değil de pardon özür dilerim. Şeyi nasıl diyebilirim ki mesela map'i işte biraz daha gayret edeydin güzel olurdu. Bonnie, Chica ve Freddy orada, yani yerleri. Foxy de burada. Bizim olduğumuz yerde burası çok fazla güzel olmamış ama başka map'ler de var. Onları da araştıracağız. Bu neymiş? Buna basınca yok olmuyor. Bırak o zaman. Buna basınca ben bu mı? Buna basınca olmuyor. Kır o zaman. Buna basınca yok olmuyor. Neden? Çünkü adam uğraşmamış. Aslında buna basınca bir şey oluyor. Buna basınca bir şey oluyor. <laughs> O da light. Ama adam uğraşmamış. Map'e uğraşmamış. Tamam, texture pack harika. Texture pack'te sıkıntı yok hatta. Ama map'e uğraşmamışsın arkadaşım. Buradan sana ya güzel olmuş da yani. Buradan sana ne diyebilirim ben? Güzel olmamış desem ayıp olur. Güzel olmuş desem de yalan olur. <laughs> Ne diyeyim ben ya?
<sighs> Evet arkadaşlar, ayrıca şöyle şu tanıtayım şeyi ben. Zırh yerinde neler var. Yay şey Chica'nın elindeki tuttuğu şey neydi lan? Chica'nın elindeki tuttuğu neydi lan? Cupcake. Ok zaten böyle gözüküyor. Demir kılıç demir kılıç gitar, neyin gitarı olduğunu unuttum. Bonnie'nin gitarı, evet. Tahta kılıç. Tahta kılıcı ben de bilmiyorum, bok gibi böyle bir şey. Taş kılıç ise şey Freddy'nin mikrofonu. Elmas kılıç ise Foxy the Pirate'ın şeyi, kancası. Ayrıca arkadaşlar Five Nights at Freddy's'te benim en sevdiğim karakter ne diyorsanız Toy Bonbon. Yani Toy Bonnie. Evet, böyle altın kılıçta asıl şey, asıl Chica'nın cupcake'i. Bu Chica'nın cupcake'inin bir şeyi ama bu normal elin. Ha bak hatırladım. Chica'nın cupcake'i bu elinde tuttu. Bu da yenilen cupcake. Şimdi anladım. Deri şeyler Freddy kostümü falan. Hemen giyelim, bir göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Freddy kostümü, hatta elime şeyi de aldım. Mikrofon. Dur bir şarkı söyleyeceğim. Üf, yeter. Şimdi bunu biliyoruz. Sıfırlayak şeyi. Şeye geçelim şuradan. Hemen şeyi zincir kask mangal artık gösteremeyeceğim. Demir zırh Foxy, elmas zırh Bonnie, altın dağ Chica. Böyle. Böyle. Evet arkadaşlar, ayrıca size bir şey diyeyim. Abone olmayı unutmayın. Eğer bu videoyu izliyorsanız lütfen abone olun. Arkadaşlarınızı da aboneliğe getirin. Şu an böyle gözükebilir bu videolar. Ezo E diye gözükebilir. Ama yakında eğer siz bize destek verirseniz İşte bu zaman hem 10 tane premium çekilişi Minecraft'ta yapacağım ve size daha fazla oyunlar göstereceğim. Yes. Böyle ayrıca kardeş kanalımız Negatif Blow biliyorsanız o benim abonemden daha fazla, onu geçmek istiyorum. Kardeş kanalım, hatta okuldaki sınıf arkadaşımın kanalı. Ayrıca onu takip etmenizi çok isterim yani. Beni takip edeceksiniz, onu da takip edin lütfen. Blok negatif yazacaksınız. Orada bir tane çimen resmi var. Ona tıklayın işte. Orada videoları falan var. Daha 3 tane videosu var. Koymuyor gerizekalı. Bir sürü video çekiyor ama koymuyor. Ben koyacağım. Bu videoyu koymaya iddia ediyorum. Başka ne yapacağız işte? Size modlar tanıtımı, Bandicam'da ne yapılır, ses nasıl yapılır mesela onlar falan hepsini yapacağım. Tek, tek istediğim abone ve beğeni. Eğer abone olamayıp da beğenemiyorsanız da içinizden beğenmeniz ve içinizden abone olmanız yeter. Yani içinizden eğer abone olamıyorsunuz, bir hata oldu. Mesela diyelim abone olamıyorsunuz, bir hata oldu. Niye bunu 3 kere söylüyorum? İşte eğer hata olursa beğenemezseniz bile içinizden beğenmeniz yeter. Benim için o da olur. Ama lütfen eğer beğenebilenler beğensin. Abone olabilenler de abone olsun. Lütfen, bu kanalı daha yeni açtım. Lütfen yani ben size bunları diyorum. Abone olmayı unutmayın. Ayrıca daha videoyu bitirmeyeceğim. Evet arkadaşlar. Şimdi size bir tane sürprizim var. Hemen videoyu durdurmam lazım. Şaka yapmıştım, sürprizim yoktu. Evet arkadaşlar, premium çekişi yapacağım. Biliyorsunuz mod tanıtımlarını yapacağım. Ne yapacağım, başka bir sürü şey yapacağım. Hatta kardeş kanalım Negatif Blog'la bile video çekeceğim. Onun görüntüsünden de izleyebilirsiniz. Benim de izleyebilirsiniz. Ama tercih ederim lütfen abone olmayı unutmayın. Bu videoyu burada bırakmak zorundayım. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. NötrGaming sizi seviyor. Beğenmenizi istiyor. Devamını getirttirmenizi istiyor. Bunu demem biraz ayıp oldu değil mi? Evet, öyle oldu. Ve